Hoca başla hadi.
Mustafa biraz yanaşlar.
Mustafa.
Yana şey koydun ya.
Bak hizmetin değişiyor, uzağa geçti.
Ya öyle öyle dinleme şey.
İleriye konuşma, ayıp olur. Ayıp olur.
Aslan Mustafa. Çek bakalım.
Hadi bakayım hayırlısıyla nikaha başlayın.
Oo, kadar gözün kaydı ya.
Nikah değil mi? Aldığımız kabul ettiğimiz tamam yeter.
Hayırlı olsun.
Dinle.
Zaten onlar gitti mi birbirine nikah oldu.
Ha, şimdi Mustafa Selahattin oğlu Mustafa Terzi.
Bitti.
Gülperi kızı Safinaz'ı karı olarak kabul ettin mi?
Sakin
Ettim. Bir daha.
Gülperi kızı Safinaz, Selahattin oğlu Mustafa Terzi'yi egisiyle bugisiyle kabul ettin mi?
Kafayı.
O gün de değil.
Kafa salla. Kabul ettin mi? Sen de Mustafa o gündeki çizgisiyle kabul ettin mi? Hadi Allah sizi bir yastıkta kocatsın. Gelinin yüzünü açabilirsin yavaş ile. Hadi.
Şimdi açma, millet gördü. Buna ne yapsın?
O açsın.
Manyak.
Nikahlık arasıdır.
Tamam, daha nikah oldu.
Korkar mısın?
Mustafa aç, aç yüzünü bir bak bakayım beğenecek.
Yok yok, bu saat, bunu açma.
Hadi.
Bunu aç.
Hadi Mustafa.
Kan da alır mısın dayı?
Korkar mısın Mustafa?
Açma dedim, ben açmadım.
Olur mu ya?
Utanıyor musun?
Öyle nasıl gidecek eve?
Eve git.
Allah Allah. Açma.
Karanlıkta nasıl eve gidecek öyle?
Gidebilir misiniz ikiniz?
Öyle bir şey ya.
Evet.
Gözü bağlı gidesi yok aslında.
İkiniz beraber gidebilir misiniz?
Beraber gidebilir misin?
Gidiyor musunuz?
Mustafa.
Eve gidiyor musunuz?
Fotoğrafını çek al.
Kamerayı alıyorum da kaset yapacağım.
Vallahi Mustafa, bak bu çok genç. Hadi o da beni kazıkladı.
Ya sen de o bunu yap.
İleri geri konuşma da sen de ya.
Hayır ya. Öyle şey konuşma ya.
O zaman da sayma.
Sen şimdi tamam kahve işi bitti ya. Mustafa daha kahveye gelmez.
Tamam hadi.
Senin işin de bitti.
Yarın gel. Hadi hadi hadi.
Hadi bak, bak bakayım.
Hadi kalk lan.
Beraber gidebilir misin?
Bak bakayım hadi.
Gidemeye ben hadi.
He?
Ama öyle yüzü kapalı gidemez, yüzü düşer ya.
Bırakma, elini bırakma Mustafa.
Kalk, kalk oradan.
Elini bırak. Evi tut, evi tut.
Ya hakkını Mustafa.
Kalk, kalk, kalk öyle.
Ben bunu almam ya.
Aha.
Tamam.
<laughs> Ne var?
Bir tane.
O geldi.
Oraya yürü, oraya yürü, oraya yürü manyak.
Bakayım diyor.
Koş!
Koş şimdi değil. Dur bak.
Kamera koydum şu sekte ya.
Oraya koş, Mustafa koş peşine.
Ulan dur! Ulan kay kaçtı!
<laughs> Oraya koş kardeşim.
Ya ayıp ya. Kız kayboluyor bu arada ya. Kız kayboluyor.
Mustafa kandı.